Kulağını benden yana ver. Hıksım akrabandan, kendi milletinden, devletinden, onlar hakkında da istiğfar et. Ey Müslüman! Ve onların hidayeti için Allah'a dua eyle. Azgın birisi var değil mi kendi hısım akrabandan? Onun için istiğfar et. Onun niyetine Cenab-ı Allah'a. Ona sükun gelir. Onun suç perdesi yırtılır. Günahı, hatayı, nisyanı, isyanı çirkin görmeye başlar. Ve dua et daima. Daima duada bulun. Beddua etmeyeceksin. Lanet okumayacaksın. Yok. Çünkü Resulullah rahmetellil alemin. Mübarek dişini kırdıkları vakitte korktu ki Allah'tan azap gelir diye Allahümme ehdi kavmi innehum la ya'lemun. Ya Rabbi kavme hidayet et. Onlar bilmiyorlar dedi Hazreti Peygamber. Ya Rabbi bunlar dünya yüzünden kalır deseydi Allah duasını kabul eder. Hiçbir kafir dünyada bırakmazdı. Onun için daima müminler rahmetel aleminin ümmeti olmak münasebetiyle merhametli olacak. Her yerde maddi manevi, dillen ellen her yerde merhametli olacak mümin. İmanın alameti merhamettir, rahmettir. Allah'ın Rahman sıfatı ve Rahim sıfatlarının tecelliyatıdır. Ve Resulullah'ın rahmetellil alemin olan sıfatının tecelliyatıdır. Merhametsiz bir kalpte iman olmaz.